Oldukça büyük boyutlara erişen bir sürü etobur dinozor var. Biz bunlara megateropodlar da diyebiliriz. Bunlar karaya ayak basmış en büyük yırtıcılardı. Pek çok farklı zaman diliminde, pek çok farklı yerde yaşadılar. Pek çok farklı besin türleri vardı ve birbirlerinden farklı gözüküyorlardı. Farklı farklı familyalarda da devasa teropod türleri görmemiz mümkün. Mesela Ornithomimosaurlardan Deinocheirus'u örnek verebilirim veya Tyrannosauridea'dan T-Rex, Spinosauridea'dan Spinosaurus'u örnek verebilirim. Bu saydıklarım yaşamış en büyük teropodlardan bazılarıydı. Hepsi de farklı farklı familyalara dahiller. Ancak bir familya var ki megateropodlardan oldukça fazla türü var. İsimlerini köpek balığı benzeri diş yapılarından alan Carcharodontosauridler, yani köpek balığı dişli dinozorlar. Carcharodontosauridler tıpkı Spinosauridler gibi Kretase'nin en başından ortalarına doğru bayağı yaygınlardı. Bu kadar uzun zaman yaşayan bir familyada pek çok farklı tür var tabii ki ve bu türlerin boyutları da birbirlerinden bayağı değişik olabiliyor. Mesela en küçük Carcharodontosauridlerden biri Concavenator'dur ve yüksekliği bir insanla aynı boydadır. Yine de şu ana kadar yaşamış en büyük kara etoburlarından bazıları da bu familyada bulunur. Mesela Giganotosaurus, Mapusaurus, Carcharodontosaurus ve Acrocanthosaurus. 2012 senesinde de Arjantin'de bir Carcharodontosaurid'in fosilleri bulundu. Ancak 2022'nin Temmuz ayına kadar isimlendirilemedi. Yani anlayacağınız bu dinozorun 10 sene boyunca herhangi bir ismi yoktu. Bilim insanları fosillere Campanas Carcharodontosaurid ismini takmışlardı. Tabi artık kimse öyle demiyor çünkü fosiller incelendi ve artık dinozorun bilimsel bir adı var. Meraxes Gigas. Baştan söylemekte fayda var. Meraxes'in fosilleri Carcharodontosauridleri anlamamız için aşırı önemli konumdadır. Çünkü genelde Carcharodontosaurid dinozorların fosilleri pek iyi durumda olmaz bulunduklarında. Carcharodontosaurus'un kendisine bakacak olursak holotype'ı birkaç kafatası parçası, birkaç omur ve parçalanmış bir bacak kemiğinden ibaretti. O da 2. Dünya Savaşı'nda Spinosaurus'un holotype ile beraber yok oldu. Her ne kadar 1996'da Paul Sereno kafatasının bir kısmını bulmuş olsa da vücudunun geri kalanı hakkında yine bir fosil yok ve neye benzediğini tam olarak bilmiyoruz. Giganotosaurus'ta da benzer bir sorun var. Onun da iki örneği bulundu ve aslında ilki fena değildi. En azından Giganotosaurus'un holotype'ı neredeyse tamamlanmış bir iskeletti ancak kafatası berbat durumdaydı ve neye benzediği konusunda bize pek bir fikir vermiyordu. Evet, Giga'nın kafatasından bize geriye kalan tek şeyler şu an ekranda gördüğünüz parçalar. Yani pek bir şey bilmiyoruz bu hayvanın kafası hakkında. 1998'de başka bir parça daha bulundu ancak bu alt çenenin uç kısmıydı sadece. Yani kısacası Carcharodontosauridlerin büyük üyelerinin fosilleri her ne kadar az bulunsa da bulundukları zaman da iyi durumda olmuyorlar. Meraxes'in fosilleri bu konuda bizim için çok önemli çünkü gerçekten tamamlanmış bir iskeleti bulundu neredeyse. Kuyruğun yarısından biraz daha fazlası, bacaklar, kollar, kalça kemikleri, bir sürü omur ve kafatası. Hal böyle olunca Meraxes'in iskelet modelini çıkarırken hiç zorlanmadık. Ve görünüş olarak tipik bir Carcharodontosaurid olduğu net bir şekilde söylenebilir. Meraxes her ne kadar normal bir dinozor gibi gözükse de bilimsel açıdan çok önemli. Çünkü Güney Amerika'da bulunmuş en eksiksiz Carcharodontosaurid kendisi.
Demin bahsettiğim üzere Giganotosaurus gibi dinozorların kafatasları her ne kadar bulunmuş olsa da pek iyi durumda değillerdi. Yapılan araştırmalara göre Meraxes Gigas, Giganotosaurus'un en yakın akrabalarından biri ve kafatası modelini Meraxes'e bakarak yapabiliriz. Bu sebepten ötürü de Meraxes'in fosilleri diğer Carcharodontosauridleri anlamamız için de bayağı önemli. Giganotosaurus'un kafatası hep bu şekilde tahmin edildi, öyle değil mi? Hepimiz onu bu şekilde bildik. Ancak bu kafatası iddiasını çürüteli bayağı oldu. Hatta Carcharodontosaurus'un kafatası, Mapusaurus'un kafatası falan onlar bunu bayağı destekliyordu. Ancak Meraxes Carcharodontosaurus'tan çok daha yakın bir dinozor Giganotosaurus'a. O yüzden kafatası modelini Meraxes'e bakarak yapabiliriz ve yaptık da. Giga'nın kafatası şu an ekranda gördüğünüz şeye benziyordu. Ek bir bilgi vermek gerekirse bu kafatası modeli aslında Mapusaurus kullanılarak tamamlandı. Ancak Meraxes'in fosilleri geldiği zaman bu kanıtlanmış oldu. Şimdi Meraxes'in neden bilim için önemli olduğunu anlamış oldunuz. Peki bu dinozor neye göre isimlendirildi? Sonuçta her dinozor isminin bir anlamı var. Dinozorun cins ismi olan Meraxes, George R. R. Martin'in fantastik roman serisi Buz ve Ateş'in şarkısındaki bir ejderhanın ismidir aslında. Ve dinozorun ismi de oradan gelmekte. Tür ismi olan Gigas ise büyük veya dev anlamına gelmektedir. Meraxes'in neden bilim için önemli olduğunu, iskeletsel özelliklerini ve keşfini falan bunları konuştuk. Peki bu dinozor yaşarken nasıl bir ortamda yaşadı ve neye benziyordu? Meraxes'in ağırlığı tahmini olarak 3,5 ile 4 ton arası değişiyor olmalıydı. Uzunluğu 10 ila 11 metreydi. Bu da onu en büyük etoburlar arasına sokuyor. Ve boy konusunda Acrocanthosaurus ile yarışıyor gibi gözüküyor. Sadece kafatasının uzunluğu Meraxes'in 1.27 metredir. Yani bayağı uzun. Kolları tabii ki Carcharodontosauridae'den genel özellik olarak kısaydı ve bu da 4 farklı familyada yakınsak evrim olarak evrimleşmişti. Bu 4 familya Alvarezsauridae, Carcharodontosauridae, Tyrannosauridae ve Abelisauridae. Bu 4 familyanın kollarının neden kısa olduğu hakkında bir video yapacağım, ondan emin olabilirsiniz. Meraxes'in fosilleri analiz edildiğinde öldüğünde bu canlının 53 yaşında olduğunu ortaya çıkardı. Bu da onu kuş olmayan en uzun ömürlü bildiğimiz teropod yapar. İlginç bir şekilde Meraxes olgunluğa ulaştıktan sonra bile büyümeye devam ediyormuş. Meraxes'in büyüme hızı diğer familyalardaki dinozorlarla da karşılaştırılmış ve örnek olarak söylüyorum T-Rex'ten çok daha yavaş büyüyormuş. Meraxes holotype araştırması aynı zamanda Carcharodontosauridae'nin 30 ile 40'lı yaşlarında olgunluğa ulaştığını göstermekte. Meraxes Carcharodontosauridae içinde Giganotosaurinae tribe'ına yerleştirildi. Onun dışında bu grupta Tyrannotitan, Mapusaurus ve Giganotosaurus da bulunuyor. Meraxes'in fosilleri Huincul formasyonunda bulunmuştur. Yani kısacası etrafında bayağı bir bildiğimiz dinozor yaşıyordu. Oviraptor, Huinculsaurus, Scorpiovenator ve Argentinosaurus bunların sadece bazıları. Biliyorsunuz aynı formasyonda Mapusaurus da bulundu. Yani daha büyük başka bir Carcharodontosaurid de aynı formasyonda bulundu. Hatta bu dinozorların grup halinde Argentinosaurus'ları avladığına dair bir hipotez var. Evet, Argentinosaurus avlayan dinozor Giganotosaurus değildi. Giganotosaurus asla Argentinosaurus'la aynı zamanda yaşamadı. O Mapusaurus'tu. Meraxes'le Mapusaurus aynı formasyonda bulunmuş olmalarına rağmen aynı zamanda yaşamadılar. Çünkü Meraxes'in geldiği kaya katmanı daha eskiydi Mapusaurus'a göre. Zaman farkına ve biyolojilerine bakacak olursak iki hayvanın belki de Meraxes'in Mapusaurus'un doğrudan atası olduğunu söyleyebiliriz. Ancak kesin bir şey değil tabii ki.
Ve evet, yeni keşfedilmiş Meraxes Gigas adlı dinozorumuz da bu kadardı. O zaman bugünkü videonun sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.